Amerika'da on bir Ocak'ta onaylanan Bitcoin E T F'lerine, yani Bitcoin'in spot fiyatına dayalı endeks fonlarına para girişi devam ediyor, hatta hızlanıyor. Geçen hafta bazı günler beş yüz altı yüz milyon dolarlık para girişleri gördük ve haftanın tamamında bir nokta yedi milyar dolar. Ve şimdi buradaki para zaten Bitcoin talebi demek. Talebi artıyor Bitcoin'in ve talepteki artış da hem o gün içinde hem de geleceğe dair doğurduğu beklenti sebebiyle Bitcoin fiyatını destekliyor. Geçen hafta Bitcoin altmış dört bin dolara kadar yükseldi. Temel sebep bu. Dün nette satış vardı ama onun dışında hep çok güçlü para girişleri, akışları gördük. Mesela burada en sondaki sütun gün sonundaki netleri gösteriyor. Dün yani bir Mart'ta yüz kırk milyon dolarlık nette satış toplamda E T F'lerde. Ama Perşembe günü doksan iki milyon dolar, asıl çarşamba günü altı yüz yetmiş üç milyon dolarlık, hatta daha fazla çok büyük bir giriş. Ondan önce iki gün, yani salı ve pazartesi beş yüz milyon doların üzerinde para girişleri. Bunlar çok büyük tutarlar ve işte bu da Bitcoin talebi demek. Bitcoin talebi de talebi artan her malın, hizmetin fiyatı yükselir. Bitcoin fiyatını destekliyor. Cuma günkü satış ilginç. Onun üzerinde biraz duralım. Bunun arkasında kar realizasyonu da olabilir. Çünkü Avrupa'da zaten daha önce E T F'ler vardı, Bitcoin E T F'leri. Orada da geçtiğimiz günlerde gün sonunda nette satıcılı olmaya başladıklarını görüyoruz. Yani işte bu bir kere Avrupa tarafı için bir kar realizasyonu işareti. Bu kadar hızlı yükselişten sonra bazı yatırımcılar karlarını realize etmek istiyor gibi görünüyorlar. Ama işte Amerika'daki bu cuma günkü netteki gün sonu durumu için net biçimde konuşamıyoruz. Bunun bir sebebi kar realizasyonu olabilir. Ama bir başka sebebi de Genesis'in bu satışın arkasında olması. Genesis, Grayscale'de parası olan şirketlerden biri. Peki neden önemli? Niye Genesis üzerinde duruyoruz? Genesis bir kripto para borç verme platformuydu, şirketiydi ve battı. İflas etmişti ve iflas davası sürüyor. Mahkeme, iflas mahkemesi Bitcoin'leri, yani Genesis'in elindeki Bitcoin'lerin satılmasına karar verdi ve bu Bitcoin'lerin toplamı da iki milyar dolar. Ve bu iki milyar dolarlık işte bakiye Grayscale fonunda. Mahkeme bu kararı on dört Şubat'ta verdi ama hemen satışa başlamadı Genesis. Ama bu aralar yapacağı da açık ve bir süre daha Grayscale'deki kanama böyle yüksek montanlarda bu Genesis sebebiyle devam edebilir. Bitcoin önden gitti, hızlı gitti ve altcoin'ler geride kaldı. Ethereum biraz onu yakalamaya çalıştı ama diğer altcoin'ler epey bir geride kaldı veya geride kalmıştı. Geçtiğimiz haftanın son günlerine kadar, şimdi geçtiğimiz cuma günü altcoin'lerde hızlanma gördük. Ve bu arada meme coin'lerde de müthiş bir rally var. Meme coin'ler biliyorsunuz, bunlar arkasında ciddi bir proje olmayan kripto paralar.
İşte mesela Dogecoin bunların en bilineni ve Shiba yine o da çok iyi biliniyor. Onun yanı sıra Pepcoin, Pipcoin, Bonk, yani meme coinlerin lokomotiflerinde geçtiğimiz hafta müthiş bir rally gördük. Ama şimdi meme coinleri ben açıkçası çok önermiyorum. Çünkü arkasında bir proje yok. Dolayısıyla spekülasyona, işte sosyal medyadaki konuşulurluğa, konuşulurluğa bağlı olarak fiyatı yükseliyor. Ama hani risk iştahınız çok çok yüksekse paranızı kaybedebileceğinizi bilerek burada çok yüksek bir getiri olabileceği de düşüncesiyle yatırım yapabilirsiniz. Asıl fakat burada şimdi altcoin'lerdeki potansiyel gerçekten dikkat çekici. Çünkü Bitcoin'in hakimiyet oranında ciddi bir artış gördük. Bitcoin'in hakimiyet oranı diğer altcoin'lere oranla Bitcoin'in piyasa kapitalizasyonu ve bu son rally, E T F rallisi bu hakimiyet oranının çok yükselmesine yol açtı. Bu oranın yeniden düşmesi gerekiyor. Bu oranın düşmesi için de ya Bitcoin düşecek, e Bitcoin'de de düşüş beklemiyoruz. Öyleyse altcoin'ler yükselecek. Altcoin'ler deyince de Bitcoin'in dışında arkasında ciddi blok zincir projesi olan ağlar. Bunların başında tabii ki Ethereum geliyor ama Ethereum'da da şimdi beklentiler büyük. Ama geride kalan başka çok ciddi projesi olan kripto paralar var, tokenlar var. Bunları CoinMarketCap gibi kaynaklardan ya da kripto para platformundan inceleyebilirsiniz. Projesini dikkatli biçimde inceledikten sonra son dönemde teknolojik bir sorun yaşıyor mu, yaşamıyor mu? Çünkü yaşadığında da o zaman geride kalabiliyor altcoin'ler. Yani bir teknolojik problemi var mı, yok mu? Bunları inceledikten sonra istiyorsanız eğer riske edebileceğiniz parayla altcoin'lerde de pozisyon alabilirsiniz. Peki nerede alabilirsiniz? Ben Ortak App'i kullanıyorum. Ortak App Türkiye'nin yeni kripto para platformu. Arkasında Aydın Doğan ailesinden Aydın Doğan Yalçınkaya var. Aydın Doğan'ı işte medyadan tanıyoruz ve eskiler tanıyordur. Aslında Z kuşağı ismini duymamış bile olabilir ama bir zamanlar Türkiye'nin medya imparatoruydu. İşte bildiğimiz Kanal D, C N N, Hürriyet Gazetesi, Milliyet Gazetesi, onların hepsinin arkasındaki patron Aydın Doğan'dı. Ciddi bir yatırımcı, ciddi bir iş adamı. Yani bunun Ortak App'in ciddi bir kripto para platformu olduğunu vurgulamak için bunu söylüyorum. Nitekim zaten MASAK'ın kurallarına elbette tabi. Şimdi ben kendi portföyümü Ortak App'te açtım. Neye yatırım yaptığımı Ortak App üzerinde benim portföyüme bakarak inceleyebilirsiniz. Beni izlemeye, takibe alabilirsiniz. Ve bu arada benim yaptığım işlemleri yapabilirsiniz. Buna copy trading deniyor biliyorsunuz. Beni izleyerek benim işlemlerimi takibe alıp kopyalayabilirsiniz.
Ben açıkçası biraz önce söylediklerimden anlaşılacağı üzere arkasında ciddi proje olan kripto paralara yatırım yapıyorum. Şu anda Bitcoin bir tık önde ve Ethereum'dayım. Ama diğer şimdi altcoin'lerin ağırlığını arttırmayı da planlıyorum. Önümüzdeki günlerde benim portföyümü dediğim gibi Ortak App üzerinde inceleyebilirsiniz. Ortak App'i incelemek ve indirmek için bu kanalın üyelerine özel linki videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Hepinize iyi, bol kazançlı bir hafta diliyorum. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere.